Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emrecan. Arkadaşlar bugün Galatasaray Pendikspor maçına tepki veriyoruz. Yanımda Kadir var. Kadir hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biliyorsunuz arkadaşlar Galatasaray Lig'de emin adımlarla şampiyonluğa ilerliyor. 2 puan fark var Fener'le. Kadir de bir Galatasaraylı. Hoş geldin bu arada tekrardan Kadir.
Hoş bulduk canım.
Bugün Pendik biliyorsunuz ligde yani çok iyi bir takım değil. Zaten 1.
Yani
ligden gelmiş bir takım. Bakalım Galatasaray'a karşı neler yapacak izleyeceğiz, göreceğiz. Skor tahmini alalım.
ben 3-0 diyorum.
3-0 Galatasaray diyorsun.
Evet, golleri de söyleyeyim hatta.
Söyle.
Icardi, Barış, bir de Ziyech atar diye düşünüyorum.
Icardi. Barış. Icardi, Barış. Icardi, Barış değil. Bu arada ilk 11 mi? Evet, ilk 11.
Evet, Ziyech 11.
Bakalım, umarım olmaz. Ben de 2-2 beraberlik diyorum. İçimden geçen skor bu ama hayal.
Hayır.
<laughs> Maçımızı izleme başlıyoruz. Başlamayınca ne bekliyoruz?
Like bekliyoruz.
Like ve abone bekliyoruz. Aynen öyle. Bak Kadir'i kırmayın. Zaten Galatasaraylılar daha çok izliyor. Senin adına bir en az 1000 like ben geleceğini düşünüyorum.
Yani 1000 like.
İzleme başlayalım.
En az 1000 like.
En az. Vur lan kafayı.
Umut Meraş, Nelson eşleşmesi.
Nelson.
Umut verdi pasını Thiam'a. Halil var solunda.
Hadi Thiam bir şeyler yap, gözünü seveyim ya.
Thiam gidiyor. Mehmet Thiam, Lucas Torreira.
Helal lan. <laughs>
Hiçbir şey yok.
Nelson.
Hiçbir şey
Thiam kaldıramadı,
Bir şey yok, çok
yok.
yerde kaldı.
temiz. Çok temizler ama.
Ziyech'le geliyor Galatasaray. Thiam baskı sonuç verdi.
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok.
Topu kazandı.
Sol.
Mehmet Thiam geliyor.
Hayır hayır.
Pendikspor geliyor. Thiam'ın pası ceza sahası. Umut geldi.
Senin.
Gönderemedi içeriye. Derrick Köhn.
Güzel güzel. Böyle.
Pendik hiç beklediğim gibi değil abi, bugün iyi.
Böyle Pendik, hadi böyle devam et.
Pascal.
Aa, iyi başladılar maça.
İyiler valla.
Usama. Badu Ndiaye. Lucas Torreira. Badu dokunamadı. Serkan girdi araya. Badu Ndiaye. Badu yerden Muslera.
Ya Badu Ndiaye.
Fernando Muslera.
Allah'ım ya Rabbim ya. Lan yemin ederim ben daha sert atarım oradan ya.
Pendikspor hava geldi. Şimdi Kaan. Hakim Ziyech. Mehmet Thiam geldi oyun
Hadi Mehmet Yan be.
Abi biz niye böyle oynuyoruz ya?
topu kazandı. Hücumu da başlattı. Mehmet Thiam'la geliyor. Siltaş Yapı Pendikspor. Nelson kafayla.
Lan Nelson var kanka.
Orta sahada pas dağıtıyor. Hücumları yönlendiriyor bu dakikalarda. Mertens topu aldı. Derrick Köhn. Köhn.
Hadi Mertens, Icardi.
Mertens bıraktı. Şut!
Oy!
Gol!
Gole bak gole.
Mauro Icardi!
Dzeko bunları atabiliyor mu?
Atağı başlattı. Yönlendirdi. Gol attı, kendi bitirdi.
Abi Pendik oynadı Galatasaray attı ya.
Mauro Icardi.
Ha, Galatasaray bu.
Galatasaray 1-0 önde.
Pendik oynadı Galatasaray attı ya. Çıldıracağım ya.
Gol sayısı 20. Mauro Icardi.
Golü izleyelim.
Lan tek şutumuz gol ya.
Galatasaray yüklendi, yüklendi, yüklendi.
Ceza sahasında olacak, dışında olacak çok belliydi.
Ceza sahası dışından gelen bir gol daha. Sarı kırmızılarda bu kez Mauro Icardi ve bir
Ha yine çalıyor.
Aşkın olayım.
Icardi klasiği.
Yok baba, bizim yüzümüz hiçbir zaman gülmez vallahi bak. Ses kapatabilir miyim ben?
Mauro Icardi'nin gol sevinci yine tribünlere gitti. Önce arkadaşlarıyla ardından taraftarıyla paylaştı.
Tamam bir gol attıktan sonra 3 deriz ya.
He?
Bak 3 dedim, Icardi dedim.
Golün sevincini.
Ne yapıyor?
Ses duymadım.
Ne güzel vallahi kardeşim, ne güzel söylüyor.
Gol sayısını 20 yaptı Mauro Icardi.
Evet, dakika 35.
Yar önünde çok etkili. Kafayla, ayakla, soluyla, sağıyla bu kez ceza sahası
1-0 önde Galatasaray. Yani
3'e gider ya bu maç.
dışından köşeye gönderdi.
Biraz da pas atsak aslında.
Mauro Icardi.
yenilmemesi gereken bir goldü Pendik için. Çünkü iyi de oynuyordu. Yani son vuruşlar biraz tırttı ama neyse 1-0 önde.
Babatiyen sorusu. Babatiyen.
Kaan aradan klas pas.
Hadi.
Dries Mertens.
Ver o bomboş lan.
Mertens ayağının dışıyla Icardi bıraktı, yerini aldı.
Güzel.
Mauro Icardi.
Yes be!
Erdem Can Polat parmaklarıyla
Ya.
Erdem Can Polat.
ucunda. Mauro Icardi çok
Ama çok güzel.
Ama bir şey diyeyim mi?
verilmiş bir ceza sahası içinde.
Tekrar Icardi'ye atacağını yukarıya atsana.
Yeniden görüntüde çaprazdan Icardi.
Çok iyi kurtarmış.
Erdem.
Müthiş bir kurtarış.
Ya.
Dakika 40.
Hadi güzel bir orta gol getirin.
Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa gol! Abdülkerim attı.
Güzel orta gol getirin.
Hafta içinde imzayı attı. Bu maçta da golü attı.
Sen o kadar eder misin Abdülkerim?
Abdülkerim Bardakçı kafayla 2-0 oldu. Kerem'e koştu.
Yani gol yedikten sonra devamı kesilmez ki.
Abdülkerim Bardakçı
Ardı arkası kesilmez.
Vallahi ağlayacağım ya.
fark 2'ye çıktı Rams Park'ta.
Ya son 10 dakika kalmış, 2 tane yiyorlar ya.
Kafayla en iyi yaptığı işlerden biri hava toplarındaki klas kafa vuruşları.
Abi
Havaya
Yine onlardan biri fark 2.
kurtarıştan sonra şu yenir mi ya? Ya kurtardın işte.
yapacağım bir şey yok. Yani kafa vuruşu. Yapın.
Ha, yapılmaması gereken ama süre bitti.
Messi hücuma çıkıyor.
Ha süre bitti.
Süre bitti.
Neden?
Süre bitti.
Bu noktada.
Taraftarların da itirazı vardı aynı şekilde sporcularla beraber ama lanet olsun ilk yarı 2-0 bitti. Lanet gelsin yani, yeter, bıktım. Ya ben Galatasaray maç, ben bazen Galatasaray tepki videoları atmıyorum. Siz yorumlara yazıyorsunuz Emre niye atmıyorsun? İşte şu anımı ya şu rezilliğimi görmeyin diye atmıyorum. Kadir nasıl bir kere izledik kardeşim?
Başta Pendik iyi başladı. Biz çok pas hataları yaptık.
Aynen öyle.
Ama tabii Galatasaray bu. Bitirdi abi.
Galatasaray yani.
Yani işi bitiriyor.
Aynen öyle. Yani aslında Pendik ilk 15-20 dakika oyununu koruyup bir iki gol ataydı.
Ama son vuruşları kötü.
Aynen son vuruşlar çöp yani.
Son vuruşları falan.
Mehmet Yam'ın gördüğün şutunu yani. Yemin ediyorum ben daha sen daha iyi vurursun. Oradan vur 90'a takarsan bu sefer.
Ben daha iyi. Yok bu sefer takmam.
<laughs> Neyse arkadaşlar ilk yarımızı kapatalım. 2-0 önde Galatasaray, yapacak hiçbir şey yok. Zaten şunun şurası kaldı son 4 hafta. Takılsın diyoruz takılmıyor. Takılsın diyoruz takılmıyor. Neyse ilk yarımızı kapatalım.
Tamam.
İkinci tekrar burada olacağız. Biz de bir sigara molası verelim değil mi?
Evet.
Şimdilik görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Biliyorsunuz ilk yarı 2-0'lık bir Galatasaray üstünlüğü vardı.
Umarım Pendik ikinci yarı bir şeyler yapar. Yani ne yapacağını pek de bilmiyorum ama bir şey yapacağını da pek zannetmiyorum ama hiçbir şey yapamaz diyorsun.
Hiçbir şey yapamaz.
Belki yapar, bilmiyorum. İbrahim Üzülmez'e güveniyoruz. İkinci yarımızı izlemeye başlıyoruz. Hadi bir şey demek ister misin ikinci yarı için?
İzleyelim.
İzleyelim. Like atın bu arada. Like önemli.
Like önemli.
Lütfen like, abone. Lan.
Musamba ortayı yaptı. Mehmet Yam yerde kaldı.
Penaltı.
Nelson
Nelson.
Penaltı.
Ne penaltısı oğlum?
ve kale vuruşu kararı.
Penaltı lan.
Nelson Thiam'ın yanında şu anda.
Kale vuruşu.
Kendine bu kadar atıyorsa bu adam penaltıdır.
Her zaman kendi zaten be.
İzleyelim.
Yaşananlar ekranlara geliyor.
Topa müdahale değilse net penaltı bu arada.
Farklı açılar. Az önceki pozisyon.
Hiçbir şey yok. İmkansız yani.
Endri Çekici kanatta. Endri topu aldı. Endri Çekici yaptı ortayı.
Ya futbol belli olmaz mı?
Gol pozisyonu dışarı gitti.
Senin.
Umut Nayır çok hızlı geldi.
Abi Umut Nayır atıyorsun normalde.
Top dışarı gitti. Kaçan fırsat sonrası
Bugün de at ya. Bugün de at ya.
Bir anlık kaptı bizi.
Pendikspor tribünleri Rams Park'ta.
Abi atıyorsun bunu, bugün de at ya. Bugün at ya.
İşte pozisyon. Pendikspor'un gole yaklaştığı an. Bu yine Barış Alper.
Gider ha o.
Barış Alper gider.
Gider yani.
Rakibi karşıladı Murat. Barış Alper. Barış Alper gitti.
Hadi.
Şimdi ortaya Icardi dışarıya. Dışarıya. Çok net bir pozisyon.
Evet, Balon Cardi boş kaleye kaçırdı.
Barış Alper boylu boyunca gitti. Rakiplerinden kurtardı, topu getirdi.
Balon Cardi.
Icardi
Oğlum Barış Alper çok güzel oynuyor.
Vallahi Barış Alper.
değerlendiremedi.
Lan ben gol sandım, böyle durdum.
Çok daha zorlarını attı. Bu pozisyonda kaçırdı. Umut Nayır kendini yere bıraktı. Kerem hemen kullandı. Mertens.
Yapma.
Berkan. Berkan. Ceza sahasında Berkan. Mertens! Dries Mertens!
Ne oldu aslanım?
Umut Nayır yerde.
Ne oldu aslanım?
Umut Nayır yerde.
Ne oldu aslanım?
Bir dakika, bir dakika.
Ne oldu?
Umut Nayır yerde.
Tamam.
Umut Nayır yerde, fair play örneği yok.
İzle Mertens'ini izle.
Fair play örneği yok.
Mertens abini izle.
Ben bir şey demiyorum.
Yıllar geçiyor.
Mertens abini izle.
Yaşı ilerliyor.
Napoli'nin efsanesi Mertens.
Yani ben yorum yapmak istemiyorum.
Form geçici.
Mertens abini izle.
Zaten yapamıyoruz ana.
Geçici.
Hadi.
İçeri doğru gönderdi.
Gol! Gol!
Gol be, gol be.
Yeah!
Yeah, yeah.
Daha iki gol var.
Top ağlara gitti.
Ne?
İtirazlar var.
Oğlum
Ya ne itirazı ya? Ne itirazı ya?
Galatasaray
Muslera rekor kıracaktı ya.
Ver bakalım.
Baba net bir gol.
Bir de sakatlık var.
Net bir gol. Kim o ölen?
Ceza sahası içinde Barış Alper yerde kaldı.
Böyle durmuş.
Bu arada tabela şey olmadı ha.
İşte
Oğlum o nasıl tertemiz bir gol, adamın üstüne çıkmış.
Tertemiz bir gol. Tertemiz bir. Buna faul veren hakem futboldan anlamıyordur.
Oğlum adamın üstüne çıkmış amına koyayım. Nasıl tertemiz bir gol?
Alparslan geldi. Golün ardından
Tertemiz bir gol.
Lan
sevinmedi.
Ne?
Sakin kalmayı
manyak mısın?
Ne var?
tercih etti.
Barış Alper altta durmuş, ölü balık gibi durmuş.
Barış Alper öldü amına koyayım.
Ne yapsın adam? Al. Topa zıplıyor.
Pendikspor Alparslan'la
Hiçbir şey yapmamış.
Adam öldü.
Net.
gole buldu.
Baba hiçbir şey yapmamış ya.
Şu anda sahada bulunuyor Kerem.
Sadece ayak kemiği kırılmış.
Lan bir şey yapsan
Kafa
Net bir gol.
olacak.
çatlak var.
Aynısı Neymar'a yapıldı. 2 saat yine mi kırdı amına koyayım?
Geçti şu anda.
Net bir gol.
Barış Alper, Kön.
Yerden Kerem'e iyi pas.
Hadi lan.
Kerem Aktürkoğlu, Vinicius.
Lan oğlum boş versene lan.
Vur.
Vinicius ceza sahasında çalım attı, yerde kaldı.
Penaltı.
Penaltı.
Kırmızı kart amına koyayım.
Penaltı.
Penaltı.
Penaltı artı kırmızı kart.
Penaltı.
Penaltı.
Aha. <laughs> Ne oldu lan? Sakin ol.
Sana mı geldi? Pardon.
90 artı 2 sarı kart Erdem Can Polat.
Gol olsun.
Vinicius yerde, penaltı kararı.
Kerem kullanıyor.
Kerem kese
Kerem Aktürkoğlu topun başında.
Uzaya gönderdi kesişinden.
en son golü Antalyaspor maçı 26 Şubat.
Yani şöyle. Taraftarlardan tepkiler vardı Kerem'e şu son dönemde ama 3 penaltısını atmış kanka.
90 artı
Allah için.
Bir tanesi direkt.
3.
Bir direği var, 3 penaltı atmış.
<laughs>
Uzaya gönderdi keseyi.
Bunu da kesin kaleci kurtardı.
Ya atar atar. Atar. Ben atacağını düşünüyorum.
Erdem kalesinde.
Kerem geldi.
Kerem geldi.
Kerem geldi.
Kerem vurdu.
Kaleci kurtardı.
Ya bak ben dedim ya.
Erdem Can Polat.
Kaleci kurtardı.
Benim için çok önemli olmasa da yine de kurtardı yani.
Penaltı kaçtı.
4 olmadı.
Kerem penaltıda Erdem'i geçemedi.
Vara gidiyor evet.
Abi tekrar nasıl ya?
Vara gidiyor. <laughs> Vara gidiyor.
Şaka gibi ya.
Bekle.
Öne çıktı hala.
Tekrarlanacak.
Vara gidiyor.
Bu arada top ayaktan çıktığı zaman hala çizgide.
Erdem'i gösterdi.
Erdem mi gösterdi?
Direnç Tonusluoğlu.
Ayağı çizgide mi değilmiş?
Ne oldu?
Resmen Galatasaray bu 4. golü attıracaklar ya. Alın lan.
Erdem'in ayakları.
Nasıl çizgide değil lan?
Tek ayağı da çizgide bu arada.
Ceza sahasına oyuncular.
Tek ayağı da çizgide. Her tarafı çizgide.
Nasıl çizgide değil? Nasıl değil Allah'ım, çıldıracağım ya.
Çizgide bu arada amına koyayım. Çizgide.
Çizgide bu arada. Çizgide bu arada.
İçeri erken giren
Kardeşim içeri erken girmeden dolayı mı, çizgiden dolayı mı?
İçeri erken girmedi o.
İçeri erken girme de yanlış.
Bu arada girdi.
Abi topa vurduğu an hala ya diyorlar ki Galatasaray 4.
Hayır. Bekle.
golü atsın.
Galatasaray golü atsın aynen.
Bekle.
Kerem yine vuracak. Topun başında Kerem.
penaltı tekrarlanıyor.
Penaltı tekrarlanıyor.
90 artı 6 Rams Park'ta.
4 olacak mı? İnşallah olur artık. Allah kahretsin, inşallah olur.
İşaret geldi.
Atamaz ki.
Kerem geldi, vurdu, gol!
Hayret amına koyayım.
Var.
Kaleci de
Kerem Aktürkoğlu.
Var.
Kerem'e o golü attırdılar.
Yıllar sonra golü buldu.
Baba
Kerem de bunun üstüne bir şükür namazı kılar artık evde.
Bunun sayısını 12 yaptı. Kerem Aktürkoğlu. Bu kez gole çevirdi penaltıyı.
Bayram namazı kılar.
90 artı 6'ya giriyoruz. 90 artı 6. 4-1 önde.
Maç bitti.
Ve maç bitti.
Galatasaray 4-1 kazanıyor. Pendikspor karşı.
Galatasaray Pendik karşısında 4-1 galip geldi. Yine liderliğini sürdürdü. Yani şu an maç fazlası da sanırım 5 puan fark var Fenerbahçe'yle. Biz yarın Sivas sanırım değil mi? Aynen, Sivas'ı saat 8'de yener isek 8'de başlıyor.
Yenileceksiniz.
Yener isek tekrardan puan farkı 2'ye düşer ama eğer bir kayıp yaşarsak, yani orada takılırsak şampiyonluğa bence yavaştan yine bir güle güle dememiz lazım. Çünkü 5 puan fark az bir fark değil yani. Galatasaray'ın en az 2 maç takılması lazım ki biz onlarla aynı puanda değil de bir puan önde olalım.
Gol atmıştı.
Neyse maç sonu görüş alalım. Hepinizden alacağım ama siz maçı yarım yamalak izlediniz.
Benim de almana gerek yok zaten.
Tamam, senden alayım Kadir'im. Nasıl bir maç dedik?
İyi maçtı.
Bu kadar mı?
Bol pozisyonlu.
Heh.
Güzeldi. Başta kötü başladık. Ama sonradan Pendik sorsana ne oldu maç?
Sardım. Sardım.
Bir daha sor.
Bir daha mı sarayım? Kadir'im sence nasıl bir maçtı?
Maça Pendik daha iyi başladı. Biz pas hataları yaptık. Ama sonradan tabii ki de skor elimizi konuştuk. 4 tane attık.
Sen bir şey demek ister misin Kasan'ım?
Ben ikinci yarı izledim zaten.
Nasıl bir ikinci yarı izledin sen?
Çok güzel bir ikinci yarıydı. Bayağı güzeldi.
Sen ne demek istersin bir Fenerli olarak? Şampiyonluk gitti mi?
Yok, şampiyonluk gitmedi de.
Daha sen şampiyon olmayı mı düşünüyorsun cidden?
Galatasaray takılır yine de.
Biz bu arada tüm maçlarımızı kazandık, şampiyonuz, onu belirteyim.
Rahat rahat kazanırız.
Galatasaray da var bu arada içinde deplasman.
Aynen. Hepsini kazanırız, şampiyon oluruz.
Ciddi misin?
Eminim.
O zaman ne yapıyoruz? Videomuzu kapatıyoruz.
Oğlum hadi bak.
Kapatmadan önce sizlerden like bekliyoruz.
Hadi. Ondan sonra.
Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.